Evet sevgili dostlar, en son parayı bulmuştuk. yüz doksan e, kronumuz vardı ama parayı bulduğumuz dediğimiz bu para da değil lan. Küçük yani aslında bir para. Çünkü bizim ücretlerimiz doksan dokuzmuş. Çok ücret ödüyor. Fakat oyunun başından beri geçen bölüm <laughs> yaşadığımız sıkıntıları hatırlayanlar şu fight'ı bir türlü kazanamıyorduk. Bu sefer ekip hazır baba. Ekip hazır. Şimdi hızlıca şunlara da isim vereyim. Chat kim istiyor isim? Kim istiyor? Hızlıca vereceğim isim. Tıpır tıpır vereceğim. Vimnus tam bir öldürücü, kesici, yok edici amına. Patır kütür patır kütür kesiyor. Tamam, ilk kim ya? Burak yazdı. Tamam, Burak'a verdim abi. Burak. Senin dün karakterine vermiştik, ölmüştü. Şimdi ikinci karakter Lilizya. Bu da yakından vuruyor, böyle ikili üçlü vuruyor. Yakala ikili üçlü vuruyor. Aysa'ya vereyim. Aysa Aysa Maze. E, doğru mu yazdım lan? Aysa Maize. Maize. Aysa Maize. Tamam. Okey. Bir kişi daha var. Bu da köylü. Köylüyü kim istiyor arkadaşlar? Köylüyü kim almak istiyor? Hayvan herif. Hayvan herif sen şeysin lan, eşektin oğlum en son. <laughs> Adil kavrama. Tamam, sana da verdim hacı. Adil kavrama. Tamam, bir kişi kaldı. Kim istiyor? Okçu kız. Okçu kız. Çabuk seçin hemen. Kim istiyor okçu kız? Şerefli attım hocam diyor. <laughs> Saldırgan bir attın sen. Ama seni kestiler. <laughs> Kesici bir attın. Tamam, Bacillus. Bacillus. Bacillus yazsam olmaz mı ya? <laughs> Sadece Bacillus yapalım oğlum. Tamam. Karakter daha çok alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir sürü karakter alacağız. Evet. Fight'a giriyoruz. Zaten bu fight'ta büyük ihtimalle siz yeni gelenlerin yarısı ölecek. <laughs> Ama sonunda artık gireceğiz bu fight'a. Yeter. Refugee'lerin içinden geçeceğim, sen dur. Oyunun sesleri mi kısık? Menüyü buradan açamıyorum. Sadece bir çiz. Bir P P pipimi yedi. Muhtar. Muhtar. Sana yardım edeceğim muhtar. Bak muhtar, bu sefer var ya, bu işi beceremezsen muhtar çok pis ağzına tüküreceğim seni. Şimdi şimdi. Bir de arada şimşek çakıyor anasını satayım. Şimşeği ne alacaksa. Evet, şimdi bunlar iki taraftan, iki kanattan geliyorlar. Burak burada. Bacillus burada. Köy muhtarı burada. Küçüğü buraya vermese miydi? Aşağılık Recep burayı tanklar mı? Bence tanklar gibi. Aylak asker tanklar. Aşağılık Recep de arkadan bunlara şekil şükül yapar bence. Öyle düşünüyor. Köy muhtarı önde, önde dursun. Burak önde dursun. Şurada dursun gerizekalı. Bacillus da burada dursun. Tamam. Şimdi bizim tabii yine pointimiz yok. Sunplay buradan point atsa iki kişi, tamam, iki point alalım ya. Uğraşmayalım. Aslında Sun point'i göndersem de şuna bir tane çaksam mı direkt çak. Şunun yanına gitsin. Aa, hadi bakayım. Bir de şunu çaksam mı ya? Ek çılgınlık dur. Tamam, çılgınlığa gerek yok ya. Güzel. Buradan aldık point'i. Aylak asker de daldı. Oradan o agro üzerine alacağız. Yeneceğiz bu sefer kardeş. Yeter artık ya. Artık yeter ya. That's enough ya. <laughs> Şuna önce bir zayıflatıcı darbeyi çakalım baba. Tamam. Devam. Okçumuz var. Okçu tabii Sunplay'in ağzına verdi. Oku ağzına verdi. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi şu emmiyi şuraya göndersek, bunu bıçaklatsak bunu. Bunu öldürtebiliriz ya. Bu, bu daha rahat ölür. Kaza oturt amına koyayım. Aferin lan, on vur. Okey emmi. Bir puan da oradan aldık. Güzel.
Şimdi bunlar ne yapacak? Tamam, Burak orada engelledi. İnceden bir zehir yedi Burak. Kötü oldu bu. Ama Burak'ın damage'inden tabii korkuyor bunlar. Şimdi bak Burak neler yapıyor. Bak şimdi Burak neler yapıyor. Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Aferin Burak. Bir de kendine sapma al koçum. Devam babacım. Devam babacım. Sapma var kardeş. Canımız yanmaz. Oo, double vurdu piçe bak. Tamam. Şimdi bizim burada double vurucumuz da bu. Ama buna da şimşek çakarsa ölür ya bu. Şuradan vurup kaçabilir miyiz acaba? Öyle bir şansımız var mı ya? Ulan aslında ikili vurabilseydim çok güzel olacaktı be. İkili vurabilseydik çok güzel olacaktı ya. Bir çak şöyle. Bir de depiyi vursak aslında bayıltsak şunu. Tamam, bunu bir de böyle, birazcık bunu böyle çekelim şuraya. Keşke ikili vursaydım ya. Neyse. Devam. Okçu muhtar. Vur bakayım muhtar. Aferin muhtar. Vurdu lan herif. Bu sefer var ya ekip iyi oldu, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kaçıyor yine, pezeve girdi ya. Anam Adil kahramanın içinden okla geçtiler, aman yarabbim. Tamam, bu enayi şuna vursun. Oğlum nasıl geri gitmedi ya? Ya Bacillus bunu nasıl geri gönderemiyorsun? Hiç olacak iş değil. Abi bu var piç. Abi Aysa. Abi bütün şeyini kırdı. <coughs> Ayak askerinde bir şey yok zaten. Şimşek düştü. Düştüğü yere yakar. Şunu bir bitir. Abi yok artık ya. Ya yok artık. İnanamıyorum. Abi bu yine vuracak şimdi Adil Kavramı. Adil Kavramı. Abi çok duruma çok bizi üzecek bu iş. Baba burayı bitiriyorsun. Çok güzel be. Aşağılık Recep var ya, güm güm. Şunun yanına bir spamlasam acaba? Tamam sen gel. Abi saplam. Abi gitti Adil Kavram. Zehirledim bunu. Tamam şunu bitir abi sen. Çok güzel. Çok temiz. Çok temiz. Bu birini peşleyebilir mi ya? Çok uzakta. Ama şunun arkasına geçip. Güzel. Devam. Okçu dayı. Vur oğlum. Bahar kampanyası başladı. Seçili notebooklarda sepette iki bin T L'ye varan indirim sizi bekliyor. Hemen tıklayın. Bu indirimi kaçırmayın bebiş. Ah be, keşke bir daha vurabilsem. Of. Abi Burak gidici. Burak gidici. Kestik şu karıyı. Çok büyük sıkıntı yaşıyoruz oğlum ya. Burak hile alır mı acaba? Oğlum buraya düşecek. Eyvahlar olsun. Abi o şimşek oraya düşerse bunların dördü. Abi öldü ya. Hayır ya. Adil kavramayı kaybettik. Baba çıksan. Aynen. Sonra şunu kafaya çaksan. Bizi bir rahatlatsan. Aynen. Sonra şuraya doğru gelsen. Az olanların Sunplay halleder o iş. Güzel. Devam. Recep. Şu arkadaşı bir heal'leyebileceğim Recep. Abi Burak öldü ya. Ama abi bir dakika, bu olmaz ya. <laughs> Bence bu, bu, bu yanlış oynadık oğlum ya. Çok şanssız oldu bu işler ya. Şimşek öldürdü bu. Bir dakika abi, fight'a bir daha gireriz. <laughs> Olmaz abi, olmaz olmaz. Olmaz olmaz abi. Olmaz abi. Çok şanssızlıklar oldu çünkü ya. Ya bu kadar kısmetsizlik olmaz ama ya. Lanet olsun. Şimdi kardeş Recep burada ayak gelip şuna koysam aslında. Şuna koyup kaçabilirim ya. Şuna da koyup güzel. <clears throat> Ayak askerini mi vuracak? Buna saplayacağım. Burak yine potion'u yedi. Korumaya mı alsam ya? Korumaya aldım vallahi damage'den ziyade. Çünkü hepsi Burak'a da alacak, evet. Doğru yap. Doğru hareket, doğru hamle. Güzel, pek bir şey vuramadı ama zehirli vurdu piç. Tamam, bunun ikisinin arkasına geçiyoruz. Amına diye koyuyoruz ikisine. Vur muhtar onu düzgünce. Bir de kaçıyor yine piç. Vur artık şuna şimşek ya. Abi ayak as. Buna, buna at ya. Ya abi hep Burak'a vuruyor bu amına koyayım Bacillus ya. <laughs> Oğlum sen nasıl Bacillus, sen niye böyle yapıyorsun ya? Neyse ki ayak askerine vuruyorlar hep. İyi oldu bak. Ulan be, şunları bir geri gönderebilseydik. Bacillus bak yeter artık, vur şunu. Sonunda ya. Buradan damage'e sokayım. Ayak askerine vur. Güzel, kendi adamına vurdu salak. Şimdi bunu mızraklıyoruz. Şunu mızraklayalım. Bir sonraki tur ölür zaten de. Buna bir çakayım ben mızrak. Devam baba. Burak sıçtı yine ya. Burak pis. Burada damage'i çok güzel aldık da ben Burak'ın ölmesini istemiyorum ya. Bunu bitirebilir mi bu hamle? Abi bunu öldüreceğiz mecburen. Recep'in bayağı kilitlerini açtık. Recep Burak'ı kurtarması için şuraya çeksek Recep'i. Çek vurmaz herhalde Recep. Hayır, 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 hayır. Burak zehirlendi, ölmek üzere. Burak kaç buraya. Kaç Burak. Amına koyayım ya. Oğlum Burak en iyi dövüşçülerimiz diyor ya. Kurtaramadık Burak'ı yine. En iyi dövüş skill'leri ondaydı ya. Buna bir double vur amına koyayım, işte bu be. Sample'e gel abi. Buna bir çakmaya başlayalım. Güzel verdik zehir. Aha bir sonraki round şimşek gelecek salak. Öldü orada. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Güzel oldu bu, güzel oldu. Bu güzel oldu. Çak bir daha buna. Verdik zehir. Düzgünce vur şunu, bitir. Bitir bunu. Aferin lan muhtar, bir sike yaradın ya hayatında ilk defa. Galvanizlendik, güzel oldu. Şunu bir öldürelim, bir ortadan kaldıralım ya. Yanına gidelim. Güzel puan. Güzel, sadece yumruk atabildi salak. Koşarak buraya geliyorsun baba. Aha. Şimşekten nereye düştü ya? Güzel vurdu. Öldür bunu. Çok güzel. Bir tane kaldı, onu da şimdi yok. Devam abi, hepsini keseceğiz. Bırakmıyoruz hiç. Verdik zehri. Verdik zehri. Kuşattık, aldık araya. Üf, yirmi üç vurdu. Mızrağı saplıyorsun, işi bitiriyorsun dostum. Aferin. Nice. Alayını yağmala baba. Alayını yağmala. Tümünü onaramıyoruz tabii. Canaz olan yok da Burak öldü ya. Burak'ın ölmesini hiç istemiyordum abi. En iyi karakterlerimizden. Şurada hemen bir kamp kuralım. Burak'ın ölüsünü şuraya gömelim. <laughs> Gömdük say. Tamam mısınız? Sıkıntın ne oğlum? Bana sadece yolun üstünde olduğum için vurdu. Bunu bilerek yapmadığına eminim. Let's go. Bu görev bitti mi şimdi? Bu görevin parası geldi mi? Ne oldu bu görev? Ha, konuşacağız bunlarla. Konuşacağız. Arkadaşımız öldü lan sizin. Oha. yüzde üç. Zırh on dört. Bunu birine veririz. Bu ne ya? Bunu mu kazandık kazana kazana? Titreten kaderi. Köylerin düzeni sağlamasına yardımcı oluyorsun. Alınabilir kayış. Her türlü silah yerinde tutmaya uygun kayışlar yapmak için kılıf yapımcısının tüm ürünlerini ne geldi? Tamam gidelim. Alma doğru yola çıkalım baba. İyi fight'tı. Şuradan odunumuzu alalım abi. Odunu gördüm mü alacağım. Mülteci liderleri yaptıklarınızdan haberdar oldu. Sizinle cennette buluşmak istiyor. Boku yedik. Bize kesin kayacaklar. Bize kesin kayacaklar. Şu baltayı kim kullanabilir ya? Bir dakika abi, şuna bir bakalım. Şimdi on dört zırh üç kritik. on dört zırh üç kritik. Bundan var zaten. Recep'inki nasıl? on bir muhafız beş kritik. Zırh on dört. Ayısa'nın nasıl? yüzde beş. Adil kavramayla Bacilius'un ki eksik. Ki de adil kavramaya vereyim bunu. Sen balta kullanabiliyor musun oğlum? Çok iyi bir silah ama kimse kullanamıyor. Elebaşının hançeri. El becerisi yedi. Oha Samplay sana var ya. Ne item geldi.
Dolambaçlı kasırga diye bir item şey açtı lan, özellik açtı. Evet. İyi de şeyimiz yok. Biz maşallahımız var. Storm kampa girelim. Baba bizi bir bizi bir bizi bir bizi bir bir şey yap baba. Anvil değil baba, anvil değil. Bizi bir onar baba.
You can use a few dents here and
Bizim envanteri falan da bir onar. Dursun belki birine. üç artı iki. Üç abi. iki balta ya. Balta mük. Bunlardan da bana girelim. Zanaat yapacağım. Tıp yapacağım. Hadi bakalım tavernada inşallah bir şey vardır iyi ya. Rotert. Kullanabiliyor bunu ha. Öyle daha yerimiz yok. Murudi. iki seviye okçu. Ya abi iyi adam yok ya. Biz sadece Rotert alabiliriz. O da fena değil yani. O da çift elli. Ama bana tank lazım abi. Bizim tank bulmamız lazım. yirmi yemeğimiz var. Bir gün bizi idare eder. Çift elli ustası savaşçı yok işte. Neyse bakalım bunlar bizde nerede buluşmak istiyormuş. Böyle bir görev mi var? Biz bu görevi birinden almadık mı ya? Benim burada ne görevim var ki aktif? Hızlayamıyoruz bunu. Şunlar bizde şu görevi yapsak para alsak aslında güzel olacak da. Bence biz bu görevi yapalım. Ya bunlar ne? Bir şeyimiz yok. Saldırsak bunlara ne oluyor? <laughs> Bunları kesebilir miyiz? Keti veriyorum. İsterdim lan böyle çağda yaşasaydım ben kesin haydut olur. <laughs> Eğlenceli yani bir yandan düşün. Bu ipneleri keseceğiz. Gelin bakalım. Royal Uççum hoş geldin. Kampta yemek ve masanın başına o işi yapan adamları koy. Ya onu yapacağız ya. Şimdi ikiye bölünmeye gerek yok. Recep buraya. Muz buraya. El kavrama buraya. Buraya koysam vursak. O zaman şöyle yapacağız. Sample ile başlayacağız. Sample'ı şuraya çekeceğiz. Buradan puanı bir fullleyeceğiz kardeş. Güzel diyeceğiz. Bekleyeceğiz. Recep'e geldi denk. Şuna gidip bir zayıflatıcı vursak aslında bence güzel olabilir. Sonra kafaya pound'u yesin bu. Pound'u ye kafaya. Hadi bakayım. Let's go. Ne oldu? üç vurdun anca. Boom. Ski bom bom. Şuraya doğru aç bakayım. Şu skill de hiç kullanamadı bu ya. Daha hiç göremedik kullandığını o. Oo, okçumuzun yeni yeteneği açılmış. Sen gel bakayım şu bir tane bir koy. Bunu bir de teptir. Hoppa, arkaya dolanamıyor değil mi bu ya abi? <clears throat> Güzel. Adil Kavraman'ın bu skill de iyiymiş aslında. Böyle bir double vursa. Güzel. Tepiyi de koyduk mu? Düzen vereyim de o dışarıyı anlamıyorum. Abi yanlışlıkla. Keke. Bunlar birbirlerini şey yapıp duruyorlar ha. Şunu öldür. Bunun da skillini bozalım. Boz bunun skillini. Çok güzel be. Harika oldu bu. Dolambaçlı kasırga. İlk defa göreceğiz bu neymiş. Oo, etrafa vuruyor. Hadi bakayım. Nice. Fıçık yapabilir. Wow, Sunplay Show izledik. Sunplay Show izledik. Yağmala baba yağmala. Oh diye silah geldi. Devam. Görev tamam. Workaholic. Kardeşlik eğitim alanları neymiş bu? Selamünaleyküm Riyazi. Kiralık katil Hendrik.
If one of your companions does their weight, don't be afraid to teach them new skills.
Yoldaşlarınızın birinin ağırlığını taşımıyorsa yeni beceriler öğretmekten korkmayın. Öğreteceğim lan onu. Berber seti.
Companions doesn't carry.
Şimdi Sunplay'in mesela kılıcı çok iyi. Tamam. Evet, burada böyle bir yer varmış. Görüşürüz reis. Adil kavrama, sen bu silahlardan kullanabiliyor musun? Julius kullanamıyoruz. Aysa sen, bu da kullanamıyor. Baltayla çekici aynı adam kullanıyor. Şu görevimizi alalım. Belki o sırada yeni insanlar gel. Ya artık doğru düzgün damage yemiyoruz yani. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
Doğru düzgün hasar almıyoruz ya. Oyun çok iyi ya. Oyun beni acayip sardı yani. Normalde ben bu yayını kırk kere kapatıp uyumuştum bugün de. Valla Bannerlord'dan sonra Wartales'ı da oynamak istiyorum. Şuradan bir param alalım. Eyvallah bacım, eyvallah var. Sertler bizi üzer. Ortalamalara bakacağız da. Şimdi burada adam lazım bize. İstemiyorum Moru'yu de. Aa, tekelli topuzu Recep kullanabilir lan. Recep. Pound becerisi gidiyor ama. Yok oluş becerisi gidiyor. dokuz on iki hasar. Allah'ım Recep'in tipe bak. <laughs> Recep'e acayip silah. Recep'in kalkanı zaten iyi değil mi ya? Recep'in kalkanı on üç oğlum. on ikiye altı. Recep'inki on üçe yedi. Recep'in kalkanı akı akı akı. Aşağı doğru sağdan gideceğiz. Şuraya bir kamp kurarız. Hem de kampta ekstra bir şey yapabiliyor muyum ona bakacağım. Şuraya yerleştirelim. Tamam, ne yapabiliyoruz? Falan istemiyorum ya. Şu çadırı yapabilsek mesela, deri olsa çadırı yapacağız ha. Otostop direği. Tuz olsa bunu yapacağız. Deride tıkanmışız biz ya. Bize deri lazım. Kaç para bilmiyorum ki vallahi oyun ne kadar. Göndermiş yapımcı. Al oyunu hacı. Medieval denince Türkiye ve dünyanın aklına gelen ilk on kişiden. <laughs> Vallahi tanıtım değil işte. Dün yükledim oyunu. Bugün girdim. Dün bir beş saatlik video attım ikinci kanalımıza. beş saatlik bir tekleri var. Bugün ikinci kez oynuyorum. İpneler nerede? Şurada. Şu görev bizi üzebilir ya şu anda. Ne oldu amına koyayım? Oha, yolumuzu kestiler oğlum. Hayda. Ne yapacağız? <laughs> Bunlarla fight'e girelim mi oğlum? Bunlar biraz kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Bize kaymasın. Abi bize kaymayın. Ha, bunlar guardlar ya. Al diyorum. Tamam tamam tamam. Bir şey yok. Guardlar, bunlarla fight'a girseydik sıçmıştık oğlum, ben size söyleyeyim. Bunlarla fight'a gir dediniz ya bana. Fight'a girseydik eğer. Bunlar bize öyle bir kaymıştı ki. Aklımızın şaşını böyle aklımızı başımızdan alırlardı. Bunlar bize öyle böyle kaymazdı, ben size söyleyeyim yani. Hani bu kadar da kayılmaz derdiniz yani. Lunch fırlayalım ya. Ulan hırsızımız öldü. <laughs> Çalamıyoruz da bir şey. Nereye gidiyoruz hacı emmi? Tamam, bu yoldan devam. Hırsızımız ölmeyeydi iyiydi. Valla domuz mumuz sürüsü görürsem dalacağım abi. Benim acayip şeye ihtiyacım var. Hocam sen nesin ya? Dev mi lan o? Dev geziyor oğlum yolda. Yeminle dev geziyor. Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Girer girmez ne oluyor amına koyayım deyip heriflerin ceplerini aramak. <laughs> Ne olmuş oğlum burada? Vah vah. <laughs> Vah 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 vah. O herkesi öldürdü. Hmm. yirmi harcıyor muyum? yirmi alıyor muyum ya? elli gold da alacağım. Bitirelim mi biz bunu? <laughs> Tamam öldür. <laughs> Baba. Adalet bekçisi miyiz oğlum? Bize ne ya? Herkes kendi bacağından asılır. <laughs> İyileştirseydim takıma mı katılıyordu? Ne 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 yürüdüğü belirsiz adamın benim takımımda işi yok kardeşim. Ne yürüdüğü belirsiz adamın işi yok benim. Ben elli gold oğlum şu anda, o benim için daha değerli. Deve dalmadık mı peki? Bir save alıp daldık tabi arkadaşlar. Şimdi böyle bir dünya yok. Ben o devi görmüşüm. Deve Kayış isimli. Ben o devi görmüşüm. Bir kaymadan, o devle bir kapışmadan ben burayı salmam abi. Gel lan buraya. Lucilla, hepsini öldüreceğim. Gel bakalım. Gel bakalım. Elitler bir tur sırasında birden fazla hareket edebilen benzersiz düşmanlardır. Recep. Ye beni Recep. <laughs> Recep, Recep. Ayısa sen buraya. Şimdi yanına yanaşıyorsun. Bu ibneye bir tane zayıflatıcı vuruyorsun. Aynen. Savunma duruşuna geçiyorsun. Sıranı savuyorsun Recep. Yargı diye bir şey attı, ağzımıza sıçacak şimdi. Hedefledi. Tamam.
Geliyorsun bu. Dolan başlı kasırga vuruşu. Güzel potion'u verdik. Birlikleri galvanize edebiliriz. Erken ettim aslında. Ananı sikeyim, on bir vurdu Recep'e. <laughs> Recep uçtu amına koyayım. Recep uçtu buraya. Kardeşim şuraya gel. Bir Cleave'le bakayım şuraya. Aysamaz özelliğin kilidini açtı dev. Zayıflatsak bunu. Bunun üzerinde şu anda zayıflama var mı zaten? Hasar yüzde elli azaltıldı. Bir daha versem acaba stacklenir mi ya? Ben... Aha! Samplay'a döndü. Bok yedik. Samplay. Ha, hedefledi Samplay'ı. Gel baba buraya. Asiktir, bozulmadı hedefi. Kaçın. <laughs> Kaçın. Samplay kardeşim. elli iki vurdu amına koyayım. Oğlum bu hedefledim mi kaçacağım. Aa! <laughs> Ya var ya Bacillus yemin ediyorum bize zarar ya. Bizden başka kimseye daha vurduğunu görmedim. Bak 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 bak. Onun sikeyim, o da gitti. Ha siktir, sıra Adil Kavrama'da. Adil Kavrama ya sen ya o. Arkaya kaydıramıyor oğlum bu çok biraz uzağa mı gitsen? Ah siktir oğlum, o da koydu. Arkaya Bacillus yok oldu. For honor. Cleave. Adam adam var ya kesin. Vurkaç taktiğiyle oynayacağız. Kime girdiğim ki? Aha sıçtı bak bak Ayısa'ya bak şimdi bak yok olacak. Neyse hedefledi Allah'tan. Gerçekten çok ağır bir de. Siktir elli iki vurdu ölüyor amına koyayım. Aha buna kilitlendi, bok yedi bu. Gel bakalım Samplay. Son canımla artık şuna poison motion bir şey vur ya. Poison da yemiyor pezevenk. Bak şimdi bak. <laughs> Bacillus G G. Hedefledi yine, Bacillus hedefledi. Pis kayacak. Yok oluş. Yok oluş da vuramadık ki. Ooo bu. <laughs> Bacillus yok oldu. Abi sal beni abi. Yargıyı buna attı. Aha Samplay'ı öldürecek. Samplay kaç. <laughs> Kaç oğlum. Arkana bile bakma. Onam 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 onam. <laughs> Recep uçuyor. Recep ama iyi dayanıyor Recep ha. Recep iyi dayanıyor yine, bakmayın yani. Saplamacı gel. Saplamacıyı da ta nereye kaçırmışız, vuramıyoruz. Bak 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 Recep gitti. <laughs> Sağ Adil kavramaya döndü bak. Sen gelsen ne olacak oğlum? Sen ölmüşsün, ağın bitmiş falan kalmış dedim. Herkesin tansiyon yerlerde. Tamam. Baktık arkadaşlar ya. Baktık. Nasıl oluyormuş gördük ya. Nasıl oluyormuş gördük ya. Yani öyle dev mev gördüğümü saldırmayacağım bu oyunda. <laughs> Öyle kırmızı varsa kafada, anladın mı? O topa girmeyeceksin. Yoksa o top sana giriyor. Yani öyle bir durum oluyor. Bunların mekan neresi ya? Sizin mekanınız neresi? Dağlar, dağlara mı çıktı? Hocam biz bir geçeceğiz ama. <laughs> Hocam saygıyla biz bir geçeceğiz ama. Yanlış anlamıyorsun. Hocam, hocam, hocam bizi bir sal ya. Bizi bir sal, biz bir geçelim ha. Burası mı? Oğlum bizim gideceğimiz yer neresi ya? Doğru yönde mi? Burada bir yer. Kaşifler. Konum işaretleyici. Buradan ne geldi? The Haven. Selamun aleyküm. Mülteci lideri. Konuş bakalım. Benim adım Fergas. Kortian'ın eski Lord Belediye Başkanıyım. Şu anda mültecilere liderlik ediyorum. Varlığınızı talep eden bendim. Görünüşe göre bizim davamız yerine Tiltren vatandaşlarını desteklemeyi seçmişsin. Keşke fikrinizi değiştirebilseydim.
Belki de size zamanından değecek görev teklif etmek fazlasını yapacaktır.
More than a thousand. We've set up a wood north.
Kuzeyde bir oduncu kampı kurduk.
This remote meant to provide us with the timber necessary for firewood haven.
Bu uzak kamp sadece yıkacak odun ve cennet yeniden inşa etmek keresteyi sağlamaya amaçlıyordu.
Still, Tiltren farmers continue harassing our situation might escalate.
Ama Tiltren çiftçileri hala adamlarımızı taciz etmeye devam ediyor. Durumun tırmanmasından korkuyorum.
We haven't heard. I would therefore ask you happen.
Ay oduncularına sokayım ya. Ne veriyor? Ahşap veriyor yirmi tane götümüze. Bir de bunlarla ilişkimiz de yirmi artacak. Artsın. Bunlar aç oğlum bunlar. Bunlarda para yok. Sende ne var ablam? Ayıp değil mi ya? Senin ben. Yoldaş yok mu burada alabileceğimiz ya? E bunda bir tane yoldaş olaydı bari ya. Bunu açamadım. Pekala. Şimdi şurada bir domuz gördüm diye hatırlıyorum. Abi bunlar biraz sarı ama ya. Bitki lazım bize kardeşim. Bence bu domuzlar ananı sik. <laughs> Altı domuz. Kampa basıp masanın başına tamirciyi koysan her gün iki tane zırh onarma zımbırı. Altı domuz bize kayabilir mi ya? Bence kayamaz oğlum. Ulan bu niye giremedi hiç? Gideyim de dalayım bari şuna, ne yapayım? Domuzlar bir adım mı ilerliyor? İyi mi? İkisine birden bir çak bakayım. Şu liderleri mi ya? Aynen liderlere dur. <clears throat> Buna çaksa koku ölür mü ya? Böyle bir gelelim. Güzel. İnceden bir rage geçirdi domuzcuklar. Burayı kesersek deri ihtiyacımız da biter ha. Çok güzel oldu bu hareket. Recep'imi aldılar araya, Recep'imi. Öldürelim abi bunu ya. Bunu öldürelim, başka türlü olmayacak bu. Güzel ya, Recep iyi bir şey yaptı ama ya. Bu vuramaz mı? Vuramaz kesin. O kadar da şey değilmiş bunlar ya. Güzel. Yo zehir veriyor oğlum, baksana zehiri verdi bunlara. Hoppa çok güzel oldu be bu. Hadi bak buna pis vur. Alırız biz burayı ya. Güzel. Knockout. Esir alalım mı lan? Domuzumuz olsun amına koyayım. <laughs> Domuzumuz olsun oğlum, yanımızda iki tane saldırgan. Saldırtırız. Güzel. Vallahi kimsenin öyle bir canı da acımadı ha. Biz gerekeni yaptık babacım, altı tane güzel. Devam et. Artık yanımızda yaban domuzumuz da var. Tamam, şimdi demirciyi nereye koy diyorsunuz? Demirci nerede? Kimdi abi? Şimdi geçti mi bu? Veriyor mu bu? Her dinlenme sırasında iki tane üretir diyor. Aşçı şey yapabiliyor muyuz? Çadır yapabiliyoruz. Çadır yapalım ya. Atanmış her yoldaş dinlenme sırasında artı bir üretir. Bak, yüksek rütbeli yoldaş standı. Banner. Çadır yapabiliriz evet. Çadır kaç kişilik lan? dört. Okey. Bayağı iyi yaptık lan oğlum çadırı madırı. Ürünümüzü de arttırdık. Okey. Ne var şimdi? Oha. Bir fare istila. Burada da ortalama görev. Bu görevler kolay yerler değil ya. Bayrağı koydum, izleyebiliyor muyum? Oh be, şu bayrak olayı var ya, beni çok rahatlattı. Aşçı ve tamirci olmadı, oturmadılar. Nasıl oturmadılar? Şu fare olayına bakacağız abi. Mızla eşya. Ha, yemeği mi karıştırmıyor? Yemek yapamıyoruz ki gerçi şu an malzememiz. Ha, anladım. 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 Üzerine getirmek gerekiyormuş. Anladım. Buraya da hırsız atamamız gerekiyor. Manterde kendi kendine ile. Bu salakta ne var? Kafası yaralanmış. Domuzu geliştirin lan. Artık et için kesilebilir. Canavar kalıntılarında yer. Bu da yiyecek tüket. Nereden versek? Yaban domuz olmak isteyeniniz var mı arkadaşlar? Yaban domuz olmak isteyeniniz var mı? <laughs> Domuz binicisi yok onda. Yaban domuz olabilir. Evet, bir save alalım. Yürü, let's go. Demir Mahsun sen mi olmak istiyorsun? Seni yapacağım fare istilası. İyi de para veriyor ha. Yaratılanı yaradandan dolayı severiz. Ben olacağım.
<laughs> Dövüşü bitirmek için Matriarch'ı öldürün. Her turun sonunda ana reis kendine yardım eder. Oha. Oha bu ne oğlum? Fucked up. Güzel olur. Omuzumuz da saldırıyor. Fare olayı kolaymış lan. Okçu bitirdi bu işi. Nice. Bu ne amına? Play level up. Alright. Ödülünüzü almak için rapor verin. Verelim verelim vermesine de elçiye rapor. Biz bir town'a gidelim ya. Yeni eleman alalım abi yanımıza. Yanımıza bir yeni eleman alalım. Şu bak karşı evlerin bunlarla heal. Bu tepelerden toplanması iyi olmuş bak. Şurada bir haydutlarla fight'a girdik mi? Dağlardan indik. yüzde yirmi oranında arttı. Dayanıklılık. Dayanıklılık importante. Koşuyoruz şu bir seri gidiyor. Oğlum bizim adamları vura vura training yaptın amına koyayım. Normal Legolas gibi olman yani. Bizimkileri vura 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 training yaptın anasını satayım. Her fight'ta bizden iki adam düşürdün lan. Vallahi bak şöyle bayrak koyunca var ya ne kadar rahat gidiyor geliyorsun. Laneti bin lanet olsun kardeşim. Kampta yapacağımız yeni bir şey var mı peki bu arada? Evet. Sağlam balık kancası. Uzman balık oltası. Tuz lazım. Kumaş. Tamam, banner çok da önemli bir şeyiniz var mı lan? Güzel. Kaynak geldi. Play'i mesela direkt kendimiz onarabiliyoruz. Nice. Bu çok iyiymiş lan, bunu öğrendiğim çok iyi oldu. Girin town'a girin. Ablacım selamünaleyküm. Bizim bir ödülümüz vardı. Teşekkür ediyorum canım. Kız baba. Şimdi kimler var burada? Aha baltacı var. İşte bu. Sen gel kardeşim. Kim istiyor bunu? Kim istiyor bunu? Vitert. Oha bu da kalkanlı. Abi çok. Belarus. Bu da şeyli. Bunu da almak lazım. Aman dur kalkanlı. Şu an kalkanlı. İkisini de alacağım ya. Aha bunu alalım. Kaç kişi alıyor ki? Sınırsız herhalde oğlum. Bir sınırı ben göremedim. Vitert'i kim istiyor Vitert'i? Bu baltasını al sana yediden beri bir berserker. İnfazcı. beş hasar verir. Hedef alandaki tüm birimlere. Bunlar bir hedef alan. Sentinel. Berserker'den gideceğim. Berserker çok iyi. Hayvan gibi güçlendirdim bunu oğlum. Hayvan gibi vuracak bu herif. on iki hasar veriyor. Vitert'i kim istiyor şimdi? Hadi bakayım. Vitert'i kim istiyor Vitert'i? Sayı mı tutayım? Tamam, birden yirmiye kadar sayı tutuyor. birden yirmiye kadar sayıyı tutuyorum. Tuttum yazın. Tuttum yazın. Ne adam kazandı. on üç tut. İlk o yazdı. Ne adam. Welcome. Tamam. Şu ikinci şimdi savunmacı ablaya. Şunun kalkanını verelim. Tamam, iyi kılıç buluruz buna. Kim istiyor Galaresse'nin ismi? İyi vuruyordu aslında. Bir irade güç verdik gibi. Tamam. Galaresse'yi kim istiyor Galaresse'yi? Ee, bir ile kırk bir arası bir e, numarası için. bir ve kırk bir. Neden kırk bir bilmiyorum. Yani kırk bir tuttum da Burak seni sıranı savalım, Serhat'a verelim bu sefer. <laughs> Senin sıranı salalım. bir ile kırk bir dedim, kırk bir tuttum. <laughs> Az çok bunu tahmin etmeniz gerekiyordu arkadaşlar. Serhat Kan, Serhat Kan'a verelim bu sefer, olur mu? Serhat Kan hoş geldin. Bir kadın olarak. <laughs> Aramıza hoş. Şimdi nerede sen dedim lan, ben görüyorum. otuz birler gelmiş. Şimdi babazım. Selamünaleyküm. Bir ticaret meşale yapabiliriz. Balık yağımız var. Neyse dur bakalım, tamam. Ne yapabiliyoruz baba? Bana bakalım. Hmm, derimiz yok yine. <laughs> Yine deri yok, yine deri yok, yine deri yok. Her şey deri istiyor. Her şey komple deri istiyor. We don't have a deri. Sende deri var mı lan? Acemi demirci olarak bunu alalım o zaman. Ne adam demirci olsun. Ne adamı demirci yaptık. Orak fırlatmaya zırh daha önemli. İki tane zırh dövsek. Ama güzel zırh. Oha, iki tane zırh katmanı. Bu zırh katmanlarını ne yapabiliyoruz onu bilmiyorum arkadaşlar. Bu hıyara kuma. Tamam.
Bu slotlarına bir şey nasıl koyuyoruz acaba ya? Domuzu kesip yiyelim, derisinden de ceket yaparız. <laughs> Evet olabilir. Slotlara nasıl bir şey koyuyoruz acaba? Dayı bir de aynı şeyi söylersen harbiden eşya mı da? Ne adam şunu. Ha bellikmiş la bu. Ben şok. Buna bunu ne oluyor? Hareket bir kazanıyor. Eczacı tek dokuz tane tıbbi ürünümüz oldu. Allah Allah neler neler var böyle ya. Kehri var satıyor. Oyun çok detaylı lan. Yemek almaya gerek var mı? Et alalım. Pirzola ver lan. Okeyiz. Şimdi next görev. Şurada aslında şöyle bir biz yürüyelim baba. Biz, çık biz çıkışımızı yapalım. Şu görevi bir yapalım bakalım yine ekiple. Neler yapacağız çok merak ediyorum ya. Serhat Kan'da silah yok. Tam da zaten şunu verdik. Bizim bir tane domuz vardı onu. Abi şurada balık var mı tutsak? Ne alakası var oğlum, ben bayrağı oraya koymadım ki ya. Bayrak aşağıda anasını satayım. Ne var orada? Topuzu ne yaptık biz? Ha doğru, şeye verdik onu. Recep'e verdik. Recep. Topuzlu Recep. Yanımızda bir de domuzumuz var amına. Atımız eşya. Süvari yok galiba ya. Eşyam. Burada kaldık yalnız ya. Böyle yürüyemedik. Böyle bildiğin gün bitti ya. Kendi kendine gün bitti. Yemin ediyorum ki. Tamam Serhat Kan'ı o zaman Serhat seni dur. Sen seni de Bacillus sen bu dakikadan sonra Serhat Kan da bu dakikadan madenci yaparım. Bacillus zaten haberi bizi bu. Aa gelin lan şunların üzerinde bir gücümüzü test edelim. Şunların üzerinde gücümüzü bir test edelim. Çok iyi oldu karakterler ama var ya. Şimdi ne adam. Bu bayağı korumacı oldu ya. Güzel oldu bak. Niye ikisine birden vuramıyorum ya? Ne? Amına! <laughs> Direkt kafadan zehirlenerek başladı. Mina! <laughs> Kritiği yedi. Şu an depiyi bir Serhat Kan'ı test edeceğim. Sapla bakayım oğlum. Güzel. Koruma ver bakayım alana. O artı iki koruma verdi. Sapmayı da aldı. Güzel. Herkese vuruyor alanın içinde. <laughs> Samplayı yok etti, ortalığı dağıttı. Alanın içinde herkese koydu. Oha çok güzel zırh düştü. Bir dakika oğlum. Acayip güzel zırh düştü. yüzde bir zırh. İyi yani. Ama iyi yani bence. Alright yani. Devam baba. Ekip var ya. Ekip vurucu team oldu oğlum. Farkında mısınız? Yok ediyoruz lan. İçlerinden geçiyoruz. Balık mı ablası? Ekip çok sikişken oldu. Gir bakayım şuraya. Balıkçı gelsin bak. Balık var mı lan? Var. Gönder. Bugün elimizi ağrıtmadan gittik de bir yere. Artık gel artık babana. Evet işte bu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Aferin yavruma levrek. Hadi bakayım. Çek bir kalkan çek akşam yiyelim şöyle üf. Boncuklarını emcükle emcükle. Güzel levrek. Arada geliyorum gidiyorum senin. Sevişiyoruz seninle. İlla çadırlayacağız mı? Tamam. Da koyduk oraya. Ne yapabiliyorsun ya o strateji tablosu. Yap. Yap kardeşim. Bizim paramız var, huzurumuz var. Şeyimiz var, şeyim şey nerede abi? Ne oluyor oğlum? Nasıl bozulmuş bu? Değişik şeyler yaşıyoruz. Tamam bu da bunun başında. Güzel. Bence kampımız şu an cukka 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 oldu. Elimizde level up var mı? Şimdi siz yemek de yemek istersiniz anasını. Karışık kebap yapın. Balık her şey var. Fare parçası bile var kardeşim. Ne ararsanız var burada kardeşim. Güzel. Şimdi daha nüfus harcamak yapabilseydik güzel olurdu. Abi maaşları düzenli yatıyor. Et var, süt var, erbok var. Mutlular yani. Elimizde odun kalmamış. Odunumuz var zannediyorum. Tuzağa doğru çekiyor. Şunlar mı görev? Yanlışlıkla bunlar guardmış. Tamam bunlar bize geliyor.
Evet tamam arkadaşlar, ben <laughs> birazdan bayıldım. Birazcık yorgunum. İzninizle dinleneyim arkadaşlar. Yarın keyifli bir yayınla sizlerle olacağım. Ee, hiç uyumadım. Yani sıfır uyku. Şu anda böyle gözlerimin ağırlaştığını hissettim. Bir de bu oyunda dikkati vermek lazım. Eğer gözlerimiz ağırlaşmış bir şekilde bu ekibi kaybetmeyelim. Ekip güzel gelişti. Ne adamla Serhat Kan çok iyi oldu. Bakacağız neler yaşayacağız. Bir sonraki bölümde hep beraber. Sizleri seviyorum. Yarın görüşürüz. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın diyorum. Bye kekeler.